Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bu güzelliği Şükriye ablamızdan almıştım. Böyle çarşıda yol kenarında baktım ki bahçesi, böyle pencere önleri çok da güzel çiçekliydi. Videosunu da çekmiştim bu ablamızın sizlere. Oradan bana güzel, çok beğendim bu bitkiyi, bu çiçeği, bu begonyayı ve bana küçük bir çelik kırıp verdi. üç yaprak toprağa diktim ve şöyle hemen çiçeğini açtı. Bu da diyor, demek oluyor ki bitki artık toprağa tutundu. Toprak için yeni yeni yapraklar vermeye başladı. Bu güzelliğin sürecini sizlere uzun zaman içerisinde videolarını çekip tüm süreçlerini paylaşacağım ve bu bitki nasıl çoğaltılır bunları da gözlemleyip sizlere paylaşacağım arkadaşlar. üç yaprak diktik ve şöyle bir kenara bıraktık. Artık bekleyeceğiz. Bu güzelliğini yapacağız. Toprağı harika, kendisine yeterli. Sulayıp büyümesini bekleyeceğiz. Evet, şöyle artık üzerinde açmış olduğu çiçeklerini döktü. Bakın attı. Bunları ben de sizle birlikte görüyorum. Bunların içerisinde tohumlar var ama olgunlaşmadan döktü. Bakalım olgunlaşınca tutacak mı? Ben de bir kenara bırakacağım. Burada bir tanesi olgunlaşmış durumda. Olgunlaşmamış tohum e, tutmaz arkadaşlar. Kuruması gerekir tohumun çiçek üzerinden mutlaka. Şöyle bakın. Toprağı gayet güzel. Solucan gübresi var. Kendi evde yapmış olduğum doğal besinleri ekliyorum. Büyümeye devam ediyor. Evet, üç yapraktan böyle harika güzel bir boya geldiğini görüyorsunuz. Çok güzel çiçekler açtı. üç yapraktı ve saksımız şu an dolu dolu oldu. Çok güzel oldu. Ne kadar oldu? dört ayda oldu. Ve o çiçeklerimizi de bir ay sonra döktük. Şöyle gayet güzel, harika bir boydayız şu an. Çiçeklerimizi döktük. Üzerinde kurumuş olan tohumu var. Bunları da alalım bir kenara. Şimdi sizlere burada yapraktan çoğaltımı nasıl oluyor bunun? Bu güzelliğin bunu anlatacağım. Begonya çiçeği yapraktan çoğaltılabilir. Ben de suda köklenmesini deneyeceğim arkadaşlar. Suda nasıl köklenecek göreceğiz. Ne yapacağız? Şuradan kendimize, gözümüze en sağlıklı gördüğümüz yaprağımızı seçeceğiz. Hemen onu oradan kesip alalım. Ben şu yaprağımızı hem dışta kaldığı için bunu tercih ettim. Çok yeni taze bir yaprak değil, çok yaşlı bir eski yaprak da değil, üzerinde orta halli bir yaprağımızı aldık. Biraz sap kısmını kısaltalım. Şöyle bir iki santimlik bir sap boyu yeter bize. bir buçuk santim diyelim kalmış olan sap boyunu. Bunu hemen bir bardağa yerleştirelim ve bardakta köklenmesini bekleyeceğiz. Köklendikten sonra nasıl ilerleyeceğiz göreceğiz birlikte. Evet, şöyle su içerisine yerleştirdim. Yapraklar değil, sadece sap kısmı suya temas etmesi yeterli. Hatta sapının bile yarısı su içerisinde. Artık bunu aydınlık, gölgeli bir kenara bırakıyorum. Cam balkonumda duracak bu süreçte. Rafta, orada bir çiçek rafım var. Köklenmesini bekleyeceğiz.
Evet, işte yirmi iki gün sonra suya bırakmış olduğumuz yaprağımızın durumunu görelim. Gayet güzel köklendi. Köklerini sizler de şöyle bir görün. Her yerinden bir iki değil oldukça çok kökleri var. beş adet büyük kökleri, onun da sağında solunda minik minik köklerini görüyorsunuz. Şu an toprağa dikebilir miyiz? Evet, toprağa dikebilirsiniz ama ben dikmeyeceğim şu an bunu. Şöyle daha net görün. Suda biraz daha bekleteceğim. Suda bir yaprak oluşumu, bir yavru vermesi ne kadar sürede olacak? Onu da çekip sizlere paylaşacağım. Evet, şimdi yaprağımızı yine yavru oluşturması için bir kenara bıraktım. Buradan tohum nasıl olgunlaşır? Tohumun içerisindeki tozları nasıl, tohum tanecikleri, onu da göstereyim sizlere. Olur ki tohumdan çoğaltmak isterseniz mutlaka ince, torflu bir toprağınız olması gerekli. E, begonya çiçeği tohumu çok minik olacak. Şimdi göreceksiniz. Tohum kapsülünüzün ise bitki üzerinde kurumuş olması gerekli. İşte benim elimde kuru bir tohum. Sizlere bu tohumun tozunu göstereyim arkadaşlar. Sizler küçük bir kap tercih edin. Ee, küçük bir kaba torflu bir toprak koyun ve bu tohumları onun üzerine serpeleyin. Serpeledikten sonra hafif ince bir tabaka üzerine yine ince bir toprak e, serpeleyin. Dikimini de bu şekilde yapabilirsiniz. Poşet geçirin, sera oluşturun. Günlükte açın, havalandırın tohumdan dikmek için. Şöyle tohumların tozlarını görün. Bakın, kağıt üzerinde daha net görünmesi için kağıt üzerine yerleştirdim. Tohumlarımız işte bakın kahverengi tozlar içerisinden dökülüyor. İşte bu tohumları toprak üzerine serpelemeniz ve ona bir poşet geçirip sera oluşturmanız yeterlidir. Fazla nem olursa bu tohumlar çimlenmez. Hepsi yok olur. Buna da dikkat edin. Tohumdan da güzel bir şekilde begonya çiçeği yetiştirebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha bu videomuzun devamı için takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olup aramıza da katılın. Yine bu güzelliklerin tohumdan dikim videosunu ve yaprağımızın suda yavru vermiş videosunu sizlere paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.